İklimlendirme esasları. İklimlendirme nedir? Kapalı bir ortamın sıcaklık, nem, temizlik ve hava hareketini insan sağlık ve konforuna veya yapılan endüstriyel işleme en uygun seviyelerde tutmak üzere bu kapalı ortamdaki havanın şartlandırılmasıdır. İklimlendirme, eyvah. İklimlendirme terimi İngilizce'deki air condition, hava şartlandırılması ve Almanca'daki klima terimine karşılık gelir. Türkçe'de iklimlendirme ve klima terimlerinin her ikisi de kullanılmaktadır. İklimlendirmenin önemi. Dünyada kabul edilmiş araştırmalara göre insanlar belli bir sıcaklık ve nem aralığında ve temiz havalı ortamlarda rahat etmektedirler. Bu aralık konfor bölgesi olarak tanımlanmıştır. Nem %30 ila %60, sıcaklık 20-27 derece. Bu aralık konfor bölgesi olarak tanımlanmıştır. Nem %30 ile %60, sıcaklık 20-27 derece, sıcaklığın gereğinden fazla veya az olmasının rahatsız edici olduğu açıktır. Nem düzeyinin az olması, boğaz kuruluğu, gözlerde yanma gibi rahatsızlıklara yol açmasının yanında fazla nemde terlemeye ve bunaltıcı bir sıcaklık hissine neden olur. Ayrıca ortamın havası temiz ve taze olmalıdır. Toz, duman, polen ve diğer zararlı maddelerin filtre edilmesi ve insanın fark etmeyeceği ama temiz havayı getirip kirli havayı götürecek bir hava dolaşımı gerektirir. Polen ve diğer zararlı maddelerin filtre edilmesi ve insanın fark edemeyeceği... Allah, niye şaşırıyoruz biz yahu? Az önce okuduk. Nem düzeyinin az olması boğaz kuruluğu, gözlerde yanma gibi rahatsızlıklara yol açmasının yanında, fazla nemde terlemeye ve bunaltıcı bir sıcaklık hissine neden olur. Ayrıca ortamın havası temiz ve taze olmalıdır. Toz, duman, polen ve diğer zararlı maddelerin filtre edilmesi ve insanın fark etmeyeceği ama temiz havayı getirip kirli havayı götürecek bir hava dolaşımı gereklidir.
Günümüzde pek çok insanın yaşamının önemli bir bölümü kapalı mekanlarda geçmektedir. Bu mekanlar gerek hacim, gerekse barındırdıkları insan sayısı olarak büyük boyutlara ulaşmışlardır. Fuar, konferans, tiyatro, sinema salonlarının, alışveriş merkezlerinin, diskotek ve gazinoların, pencereleri açılmayan yüksek binaların ve benzeri yaşanabilir halde tutulması için iklimlendirme, klima şarttır. Fuar, konferans, tiyatro, sinema salonlarının, alışveriş merkezlerinin, diskotek ve gazinoların, pencereleri açılmayan yüksek binaların ve benzerlerinin yaşanabilir halde tutulması için iklimlendirme, klima şarttır. Oteller, hastaneler, gıda, tekstil, elektronik, kağıt, tütün ve benzerleri endüstrileri de klimaya tam anlamıyla muhtaçtırlar. Ve benzeri endüstrileri de ve benzeri endüstrileri benzerleri desek olmuyor. Ve benzeri endüstrileri de ve oteller, hastaneler, gıda, tekstil, elektronik, kağıt, tütün ve benzeri endüstrileri de klimaya tam anlamıyla muhtaçtırlar. Küçük işyerleri ve konutlarda da klima kullanımının yararları tartışılmazdır. Fazla sıcak, fazla soğuk, rutubetli, fazla kuru, oksijeni az, karbondioksiti fazla, tozlu dumanlı, kokulu ortamlarda yaşamayı, çalışmayı, hatta mal ve eşyalarını bulundurmayı elbette ki hiç kimse istemez. Yazın seyahat ederken bindiğiniz taşın camları sıcaktan bunalmamak için Yazın seyahat ederken bindiğiniz taşıtın camlarını sıcaktan bunalmamak için açamayacağınız Yazın seyahat ederken bindiğiniz taşıtın camlarını sıcaktan bunalmamak için açamayacağınız, açsanız da fayda etmeyeceği durumlarda ise araç klimanız imdadınıza koşacaktır. İklimlendirilmiş ortamlar, iş gücü veriminde artış ve sağlıklı bir yaşam sağlar. Yukarıda sayılan zararlardan kurtulmak ve yararları elde etmek için iklimlendirme gereklidir. Klima sadece soğutma değildir. İklimlendirme, kapalı mekanın havasının istenen sıcaklık, nem, hava dolaşımı, temizlik ve tazelikte tutulmasıdır. Bunların hepsinin olmasa da birkaçının kontrol altında tutulması da iklimlendirme olarak tanımlanabilir.
Nem, esinti, termal konfor. Çalışma ortamındaki nem, esinti ve termal konfor mutlaka standart sınırlar içinde olmalıdır. Standart dışı değerler çalışma konforunu ve temposunu olumsuz etkiler. İşçi sağlığı ve iş güvenliği tüzüğü için İşçi Sağlığı ve İş Güvenliği Tüzüğü 2. Kısım. Sağlık şartları ve güvenlik tedbirleri. Madde 20. Kapalı işyerlerindeki sıcaklık ve nem derecesinin yapılan işin niteliğine uygun olmakla beraber ılımlı bulunması esastır. Bu itibarla yazın sıcaklığın dayanılamayacak bir dereceye çıkmaması için işyerlerinde serinletici tedbirler alınacak, kışında işçilerin muhtaç bulundukları en az sıcaklığın sağlanması için işyerleri zararlı gazlar çıkararak havayı bozmayacak şekilde uygun vasıtalarla ısıtılacaktır. Çok buğu husule gelen işyerlerinde sıcaklık derecesi 15 santigrat dereceden az ve 30 santigrat dereceden yüksek olmayacaktır. Çok buğu husule gelen iş yerlerinde sıcaklık derecesi 15 santigrat dereceden az ve 30 santigrat. Çok buğu husule gelen iş yerlerinde sıcaklık derecesi 30 santigrat dereceden az ve 30 santigrat dereceden yüksek olmayacaktır. Dedik herhalde. Çok buğu husule gelen iş yerlerinde sıcaklık derecesi 15 santigrat dereceden az ve 30 santigrat dereceden yüksek olmayacaktır. İklimlendirmenin temel unsurları. 1. Sıcaklık. İnsan veya imalat kontrolü için ortam sıcaklığı konfor veya tasarım şartlarını sağlamalıdır. Bu şartlar insan konforu için 20-27 derece arasında değişmektedir. 2. Nem. İnsan konforu için bağıl nemin %30, %60 İnsan konforu için bağıl nemin %30, %60 arasında tutulmalıdır. 3. Temizlik. Havanın içindeki partikül madde ve zararlı gazların filtrelenmesi gerek. Havanın içindeki partikül madde ve zararlı gazların filtrelenmesi gerektir. Filtrelenmesi gerekir.
4. Hava hareketi. Konfor için yaz aylarında daha fazla, kış aylarında nispeten daha düşük hava hareketi gereklidir. Vücuttaki ısı transferleri. Konveksiyon, kondüksiyon, radyasyon, buharlaşma olmak üzere 4 yolla gerçekleşir. WHO tarafından önerilen nem ve hava akım hızları. Nem 18.5 derecede %45, %65. Hava akım hızı. Rahatlatıcı 0.11, 0.15. Rahatsız edici 0.5. Uluslararası standartlara göre vücut sıcaklığının 38 derece üzerine vücut sıcaklığının 38 derece üzerine çıkmaması veya bir saatte 1 dereceden fazla yükselmemesi önerilmektedir. Hava akımı. Oturarak yapılan çalışmalarda 0.3, ince işlerde 0.1 olması tercih edilmelidir. Efektif sıcaklık. Hava sıcaklığı, havanın nem oranı ve hava akım hızının beraberce kişi üzerinde yarattığı sıcaklık etkisine denir. 32 derece sıcaklık, %25 nem oranı ve 0.1 hava akım ortamı ile 27 derece sıcaklık, %75 nem oranı ve 0.1 hava akım ortam çalışanlar üzerinde aynı sıcaklık etkisi yaratır. Yüksek sıcaklıkta nabız yükselir, sinirlilik duygusu artar, kan dolaşımı hızlanır, terleme artar, tuz ve sıvı kaybı meydana gelir. Isı krampları, susuzluk duygusu, dikkat azalması, fiziksel ve zihinsel verim düşüklüğü. Düşük sıcaklıkta soğuk algınlıkları, donma, soğuk yanıkları, dikkat azalması, hata artışı, iş kaza riski artışı. El ayak parmaklarındaki donma, el ayak parmaklarındaki donma nedeniyle verim düşer ve tepki yeteneği azalmış olur. Ortam sıcaklığıyla iş kazaları ilişkisi. Kaza sayıları. Çalışma biçimine göre ortam sıcaklıkları. Oturarak çalışmalarda 18-21 derece. Ayakta hafif çalışmalarda 17-18 derece. Ayakta ağır çalışmalarda 15-17 derece. Ayakta çok ağır çalışmalarda 14-16 derece.
İklimlendirme işlemleri. Hava hareketi, nemlendirme, taze hava ihtiyacı, soğutma, iklimlendirme, ısıtma. Havanın tozlardan süzülmesi, kurutma, kirli havanın atılması. İklimlendirme ile soğutma ilişkisi. İklimlendirme, ısıtma, nemlendirme ve hava kalitesinin kontrolü. İklimlendirmede soğutma ve nem, İklimlendirmede soğutma ve nem alma işlemleri. Endüstriyel soğutma, besin hazırlamayı da içeren kimyasal ve proses endüstrileri. Kullanım alanları. 1. Konfor iklimlendirmesi. Evler, otel, motel, konaklama tesislerinde insan konforu için kullanılır. 2. Endüstriyel iklimlendirme. Tekstil, kimya, ilaç, gıda ve benzeri iş kollarında ürün veya prosesin gerektirdiği özel ortamların sağlanması amacıyla kullanılır. Sınıflandırma. A. Merkezi sistemler. Bu tür sistemler daha çok büyük binaların iklimlendirilmesi için kullanılır. Bir kazan ve radyatörlerden oluşan bir kalorifer tesisatında benzetilebilir. Bir kazan ve radyatörlerden oluşan bir kalorifer tesisatına benzetilebilir. Kazan yerine bir klima santrali, radyatörler yerine de havalandırma kanalları, menfezleri veya fanlı serpantin üniteleri ve benzeri <coughs> Sınıflandırma. A. Merkezi sistemler. Bu tür sistemler daha çok büyük binaların iklimlendirilmesi için kullanılır. Bir kazan ve radyatörden oluşan bir kalorifer tesisatına benzetilebilir. Kazan yerine bir klima santrali, radyatörler yerine de havalandırma kanalları, menfezleri veya fanlı serpantin üniteleri ve benzeri cihazlar bulunmaktadır. Sistemin boru veya kanalları içerisinde su, hava veya bir soğutucu akışkan dolaştırarak ısıtma, soğutma, havalandırma ve nem kontrolü sağlanır. Merkezi sistemler tamamen havalı, tamamen sulu ve sulu havalı sistemler olarak 3 ana sisteme ayrılabilir.
B. Bağımsız yerel sistemler. Paket cihazlar, salon tipi, döşeme, konsol tipi, çatı tipi, pencere tipi. Ayrık, split tip klimalar. Duvar tipi, döşeme tipi, salon tipi, kanal tipi, tavan tipi, gizli tavan kaset tipi, portatif klimalar.